Little Witch Academia. İlk sezonu incelediğim bir başka dizi. Önceki videomda bu diziyi çok beğendiğimi, hatta animelerle aramdaki buzları erittiğini söylemiştim. Bu kadar beğendiğim bir dizinin dünya çapında çok tutmaması ve onca denemeye rağmen başarısız olması beni cidden hayal kırıklığına uğratmıştı. iki bin on yedi yılında izleyiciler hangi dizinin etkisinde kalmış olacaklardı bu güzelim diziyi duymamışlardı? Hmm. Aklıma bir isim geliyor ama neyse. İsterseniz Little Witch Academy'den hızlıca bahsedeyim. Little Witch Academia çok garip durumlar yaşamış bir dizi. Şimdi garip derken neyi kastediyorsun diye soracaksanız, mesela dizinin sezonları Netflix'te iki, I M B D'de ve çeşitli sitelerde ise tek sezon şeklinde gözüküyor. Ben başta Netflix'ten izlediğim için iki video şeklinde düşünüyordum bu Little Witch incelemelerini. İşte ilk sezon ve ikinci sezon diye. Fark ettiğimde ise ne yapacağımı uzun uzun düşündüm gerçekten. Tek sezon şeklinde mi bırakmalıydım yoksa Netflix'in dağılımına mı uyumalıydım? Şu an bile karar vermiş değilim aslında. Bu durumun neyden kaynaklandığını bilmiyorum. Yani gerçekten bilmiyorum. Başka tuhaf bir durum ise Little Witch Academy'nin bir filmi mevcut. Başta iki bin on üçte çıkmıştı kısa film tarzında. Bu ise iki bin on beşte çıkmış ve elli dört dakika uzunluğunda olan bu film Netflix'te mevcut değil. Yani neden değil? Yani bu film kanon değil mi? Netflix bunu kanon mu saymamış? Ya şöyle bir şey diyebiliriz. Belki film Japonya içerisinde kalmıştır ve bu yüzden Netflix isim haklarını alamamıştır. Ama bunu bile diyemiyoruz çünkü bu film YouTube'da mevcut. Bayağı hani YouTube'da full bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Son değineceğim konu tam bir gariplik sayılmaz. Hani diyoruz ya Netflix'te iki, başka sitelerde tek sezon şeklinde gözüküyor. Ne bileyim işte Netflix iki bin on beş yapımı filmi yayınlamamış falan. Yani böyle şeylerden bahsetmeyeceğim. Bahsedeceğim konu on Ocak iki bin yirmide çıkmış malum bir dizinin Little Witch Academia ile olan benzerliği. Hatta göze çarpan benzerliği diyebiliriz. Şimdi diyeceksiniz ki benzerlikleri tam olarak ne? Şimdi bu iki dizimizde de sihre çok ilgili ve meraklı bir ana karakterimiz ve bu ana karakterimizin özendiği ve onun gibi olmak istediği biri var. Ayrıyeten bu karakterimizin ne yaparsa yapsın ona destek olan arkadaşları ve bir akıl hocası var. Son olarak da başta sürekli çatışıp sinir olduğu, soylu, başarılı, muhteşem yetenekli ve okulunun birincisi olan karakter var. Tabi sonradan çok yakın olmaya başlıyorlar falan filan. Tanıdık geldi mi? Bence gelmiştir. Bu sezondaki hikaye anlatımı ve hikayenin kendisi nasıl diye soracaksanız ilk sezonda benzerlik taşıyor derim. Ama ortalara ve sonlara doğru hikaye birazcık gelişmeye ve değişmeye de başlıyor. Peki ben bunu nasıl buldum? Yalan söylemeyin, ben gayet güzel buldum. Sürekli aynı tarzda hikaye anlatımına sahip dizilerden bir noktada sıkıldığım için, malum Mucize de bunlardan biri, Little Witch Academy'nin sezonun ortalarına ve sonlarına doğru hikayede doğru değişim ve gelişimi göstermesi güzel. Ama maalesef hikaye anlatımını bu kadar övmüş olsam da hikayenin kendisi o kadar etkileyici ve şaşırtıcı değil.
İlk sezonda sorduğunuz ve tahmin ettiğiniz bütün olaylar harfiyen aynı çıkınca doğal olarak bu sezonun size bir sürpriz sunmasını bekliyorsunuz. Ve işte o sürprizi de tahmin ettiğinizi fark ettiğinizde birazcık hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Yani hikaye kesinlikle kötü değil, sadece birazcık fazla tahmin edilebilir. Karakterleri ve karakter etkileşimi ise ilk sezondan kesinlikle daha üst bir noktada. Birbirleriyle dayanışmalarını, yardımlaşmalarını, tartışmalarını daha sık bir şekilde görebiliyorsunuz. Şimdi dizinin dünyası ile ilgili bir yorum yapacağım ama maalesef spoiler içeriyor ve bu yüzden bu sezonu izlemediyseniz, hatta ilk sezonu da izlemediyseniz ekranda belirtilen noktaya gitmenizi tavsiye ederim. Bildiğiniz gibi dizide büyünün altın çağı sona ermiş ve büyü yapmak isteyenler büyülü taşların yarattığı alanların içerisinde büyü yapabilir duruma düşmüş durumda. Aslında büyünün altın çağını anlatan ve çağın sona erdiği zamanı değinen bir dizi yapılabilir. İyi olur mu olmaz mı tartışılır ama mesela bunu iyi yapmış bir örnek verebiliriz. Infinity Train. Dördüncü sezon felaketini saymazsak ilk üç sezon gayet de birbirinden bağımsız gibi gözüken ama çok iyi bir şekilde birbirine bağlanmış hikayelerdi. Bence Little Witch Academia dünyasında çok değinmediği bu çağı anlatan bir diziyle devamını sürdürebilir. Neyse, isterseniz bir sonuca varabiliriz artık. Little Witch Academy'nin ikinci sezonu ilk sezonun üzerine birazcık ekleme yapmış gibi durması nedeniyle tahmin edilebilir bir hikayeye sahip olması ve ilk sezondaki karakter gelişimi ve etkileşimini geliştiren bir yapıda olması nedeniyle gümüş madalyayı hak ettiğine inanıyorum. Peki, sizin bu dizi hakkında genel olarak düşünceleriniz nelerdir? Sizce hangi sezonu daha iyiydi? Bu dizideki favori bölümünüz ya da favori karakteriniz hangisiydi? Sizce Little Witch Academy devam etmeli mi yoksa etmemeli mi? Etmeliyse nasıl devam etmeli? Bunları yorumlarda belirtmekten kesinlikle çekinmeyin. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere.